söyleyeceksin İdris amca dışarılarda yatıyor? Sokakta kalıyor yatıyor. Arkadaşlarının da kalıyor? neler söyleyeceksin? İşte yardım edelim, sahip çıkalım. <laughs> Peki ne zaman oldu bu olay? Cuma günü. Nasıl oldu? Mumdan çıkmış yangın. Ya <laughs> başkanım. Evet bir daha. Size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye. <laughs> sokaklarda yatıyor. Ulan hep beni buluyor. Dede, dedeciğim. Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. Sen niye? <laughs> Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor ne <laughs> bir daha söyle hadi. Dedeye sahip çıkalım komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. <laughs> Sokaklarda yatıyor yazık. Siz kim oluyorsunuz? Komşusu oluyorum. Hmm. <laughs> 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 ne söyleyeceksin? İbriş amca dışarılarda yatıyor. Sokakta kalıyor, yatıyor. arkadaşlarına kalıyor. Ne, neler söyleyeceksin? İşte yardım edelim, sahip çıkalım. <laughs> Peki ne zaman oldu bu olay? Cuma günü. Nasıl oldu? Mumdan çıkmış yangın. Ya başkanım. Evet bir daha. Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. <gülüyor> <gülüyor> Sokaklarda yatıyor. <laughs> Ulan hep beni buluyor. <gülüyor> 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 dede, dede çığır. <laughs> Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. Ben <laughs> Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor? <laughs> Dur, bir daha söyle hadi.